Böylesi günlerde daha bir e, güzel oluyor bu. Çünkü bir şeyi unutmadığımızı, unutturmadığımızı hissetmek ve hissettirmek çok kıymetli. Bu kıymeti paylaşacağız size bu akşam. Ben hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum ve sözü sevgili dostum, ağabeyim İsmail Hakkı Demircioğlu'na bırakıyorum.
Yirminci yüzyılın insanlarıyız, insanlarıyız.
Seni, anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana götüremez. Yavrum kız olursa tepeden tırnağa anasına benzesin istiyorum. Oğlan olursa boyu posu bana. Kız olursa ele ele baksın. Oğlan olursa maviş maviş.
Nazım Hikmet'i ve Ahmet Arif'i andık. Ee, şiirlerle, türkülerle Yenişehir'de onları halkımızla buluşturduk. Evet, Hasan Hüseyin Korkmazgil bin dokuz yüz yetmiş yedide yayınladığı kitabını Haziran'da Ölmek Zor isimli şiir kitabını Orhan Kemal'e ve Nazım'a atfetmişti. Tabii ona, onlara e, Ahmet Arif de bin dokuz yüz doksan bir iki Haziran'ında eklendi. Ama bugün de daha dün Hasan Saltık'ı kaybettik. Orada Hasan Saltık'ın bir paylaşımı vardı Kalan Müziğin. Orada diyor ki Hasan Saltık yaşadı. Evet, üreten insanlar, eser bırakanlar, sanatçılar aslında ölmüyor, yaşıyorlar, yaşamaya da devam ediyorlar. Bu çok anlamlı gelmişti bana kaptan. Yaşadı diyor. Ee, her zaman olduğu gibi onlar bugün de şiirleriyle, eserleriyle yaşamaya devam edecekler.
Şiirli konserimiz için davetimiz üzerine Mersin'e gelen çok kıymetli ağabeyim, dostum, yıllar önceden bu yana yine böyle sanatsal etkinliklerde bir araya geliriz. Ee, bugüne nasipmiş İsmail abi. Ve Kaptan Sabri Ejder Öziç'e çok teşekkür ediyorum. Ve bizim yine geçen yıl Nazım Anması'nda çok daha uzun süre e, sahne alan çok kıymetli hocamız Ali Diyaroğlu'na ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haberin var mı? Taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim, Zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin.